Ve Türkiye'de Türklerin Siyonist olmamalarının Sufyanist yani Selefi İslamcı görünenlerin Siyoniste hizmet ettiğini söyledi. Cümleyi tekrar ediyorum. Türkiye'de bir Siyonizme hizmet yok. Ama Türkiye'de Siyonizme hizmet eden, Siyonistlere hizmet eden dinci görünümlü, Selefi İslamcı diyebilirsiniz. Biz özelde Sufyanist diyoruz. Sufyanistler Siyonizmin hizmetçileridir. Ve Amerika'daki Federal Reserve konusuna geri dönerek 3 Yahudi, 3 Hristiyan ailenin para basma, para söz konusu olunca ki aldıkları vaziyeti ve birlikteliklerinin içeriğini anlattı. Paranın tek din, paranın tek ilah, paranın tek yön olduğu, tek güç olduğu bir birlikteliktir bu. Altı ailenin birlikteliği. Ve Osmanlı'dan bağımsızlık alan